Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama sonra çok özel bir şey yapar.
Bugün sizlerle beraber koronalı kişiden kaçacağız.
DNA'nızı çözerek boşluğa kendi DNA'sını yerleştirir.
Kaçacağız da oyunun başladı ama şu haritalar falan gelmedi.
Tam olarak sizin bir parçanız haline gelir.
Bir dakika izleyelim.
O yüzden tedavi edilmesi bu kadar zor işte.
Daha oyun var mı?
Hiçbir semptom yaşamadan yıllarca yaşayabilirsiniz.
Bu olan katilmiş arkadaşlar. Bayağı kişi de öldürmüş ama.
Ama tüm bu süre boyunca virüs hücrelerinizi kopyalamaya devam eder.
Ay arkanda biri var kanka, o katil.
Böylece bağışıklık sisteminiz kendinizi en ufak bir enfeksiyona karşı savunamadığınız bir noktaya gelir.
Katil kanka, o katil.
O zaman AIDS sendromu gelişir.
O kanka arkandaki katil kanka. Kanka o bence şerif olmalı.
Edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromu. Virüsün adı HIV.
Şerif.
Son aşamalardaki hastalığın adıysa AIDS.
Şerif vur hadi şerif. Şerif hata vur.
Riskler konusunda kayıtsızlaştığımız ve bilgisiz olduğumuzdan endişeleniyorum.
Şerif birini daha kesti şerif. Şerif vur şunu.
Kaç kişinin test yaptırdığını öğrenmek istiyorum.
Allah'ım arkadaşlar.
Hiç HIV testi yaptırdınız mı?
Hayır, yaptırmadım.
Evet arkadaşlar.
Neden?
Şu anda arkadaşımız vuramadı daha.
Çünkü yaptırma gereği duymadım. Ayrıca ben çok fazla, nasıl ifade edebilirim bilemiyorum.
Niye vuramadı onu anlamadım da.
Çok fazla kişiyle ilişkiye girmiyorum. Özel hayatımdaki ilişkiler yani bilirsin işte.
Olur kanka, oradakini vuracağım bak.
Yeni bir partneriniz olursa HIV testi konusunda ısrar ediyor musunuz?
GamerTV.
Tam bir test istiyorum. <laughs> Biraz paranoyam.
Tam test, yani tam kapsamlı.
Kardeşim.
Test yaptırdınız mı?
Evet, yaptırdım.
Peki.
Umarım annem bunu izlemez.
Anne kızının sorumluluk sahibi olduğunu ve HIV testi yaptırdığını öğrenince mutlu olacaktır.
Evet, yani umursamaz olamazsınız.
Hiç HIV testi yaptırdınız mı?
Hayır.
Neden?
İlişkide her zaman korunurum.
Her zaman. Peki.
Her zaman.
Evet vurdu arkadaşımız.
Bu bir kural. Genel bir kural.
Evet arkadaşlar vurmuş arkadaşımız.
Gezegende bunu yapan ilk erkek siz olabilirsiniz.
O yüzden zıplıyorum.
Aslında yalan söyledim.
<laughs> Şimdi gidip bir test yaptırır mısınız?
Aslında bence bu konuda bir algı var. Doktora gidip test yaptırmayı istemek biraz utanç verici olabiliyor.
Öyle mi?
Bunu kimse ulu orta yapmak istemez.
Gerçekten.
Bence evet, gerçekten çok rahatsız olurum.
Canım seni seviyor canım.
Ama İngiliz erkeklerin hepsi böyle düşünmüyor. 2016 Temmuz'unda Prens Harry medyanın gözü önünde HIV testi yaptırmıştı.
Tinimine hanım, tinimine hanım seni seviyor canım, seni
Merhaba, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun sen yine soğukta ya?
Sonuç negatif çıktı ama ilkesi tüm dünya için olumlu bir örnek oluşturdu.
seviyor canım. Tinimine hanım, tin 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 tinimine hanım, tin tin tinimine
Yaptırdığınız ilk HIV testi miydi?
İlk HIV testimdi.
30'lu yaşlarda ilk testiniz.
hanım, tin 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 tin.
Evet, 30'lu yaşlarda.
Ha sizin abinize ha.
Bir erkeğin bakış açısından düşünürseniz bu sinir bozucu.
Ama bize vermedi.
Kim olursanız olun, ne yaşamış olursanız olun, sinir bozucu.
Vermediyse biz bir saklanalım kanka.
Bütün medya bunu izliyordu. Aynanın öbür tarafında oturmuşlardı.
Burada bence en iyi saklanma yeri şurada.
Ve ben de ne düşündüklerini biliyordum.
Buraya saklanacağım.
Eminim siz de biliyorsunuzdur.
Benim arkamdan gelen bir tane çocuk var.
Akıllarından geçen bir düşünsene, olabilir mi acaba? Ben de diğer tarafta Tanrım, olabilir mi diyorum.
Katil misin? Katil misin?
Evet.
Katilsen bir tane çıkar şimdi.
Bunu gizlice yapabilirdim. Ne anlamı vardı ki?
Hakikaten katilmiş.
Yani herkes gidip bunu gizlice yaptırabilir.
Arkadaşlar.
Canlı yayında yapmalarını önermiyorum.
Katili bulduk. Katil buradaki.
Ama böyle yapmak benim açımdan bir sorumluluktu.
Katili buradaki katil.
Bir mesaj vermeliydim.
Kardeşim siz gittiniz mi?
Bizlere engel olan düzenli test yaptırmamamızın sebebi nedir?
Neredesiniz? Şerif bulmam lazım.
Korku. Öyle değil mi? Algılar. AIDS kelimesi.
Hayda Şerif.
Yani sadece dile getirmek bile tüylerimi ürpertiyor ve bence bu ismin etrafında çok fazla etiket söz konusu.
Şerif arkamda biri var. Şerif arkamda. Gelen var. Arkamda gelen var. Şerif nerede?
Hayır.
Şerif'i geberttik.
Bu iyi.
AIDS ortaya çıktığında herkes taş kesildi
Cücü cücü.
Kanka oradan gitmeyeydin iyiydi.
ve tanıdığım birçok kişi çok hızlı öldü.
Bak cücü bak.
Birçok tanıdığım 80'lerde öldü, yani ard arda ölüyorlardı. Herkes dehşete düşmüştü. Yıllık kan testinizde ya da grip olduğunuzda ya da benzer durumlarda HIV mi kaptım
Kanka nerede? Ağzını tüküreyim.
Anne,
diyordunuz, AIDS mi oldu? Yemek götürdüğüm bazı insanlar o kadar utanıyordu ki kapılarını açmıyorlardı. Yiyecekleri kapıya bırakıyorduk ve uzaklaşırken kapının açıldığını ve hızla kapandığını duyuyorduk.
Kim kaldı lan başka orada? Arkadaşlar kim kaldığını ben anlamadım mı?
Yüzlerini göstermeye utanıyorlardı.
Aa,
Caroline Bradbeer o tarihlerde Londra St.
bunlar varmış daha.
Thomas Hastanesi'nde genç bir doktordu ve elinden geldiği kadar başa çıkmaya çalışıyordu.
Ya keşke orada kalaydım ya. Görünce kes. Oha kaç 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 kaç.
Gerçekten neler olduğunu bilmiyordum. O aşamada istatistiksel olarak bildiğimiz şey AIDS olan birinin ortalama yaşama süresinin 2 yıldan az olduğuydu.
Miha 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 Miha. Miha kaç, sana güveniyorum Miha. Miha ondan kaçamazsam oha Miha.
Sanırım 18 ay kadardı. Elimizden bir şey gelmiyordu.
Miha Miha Miha.
Kendimi çok çaresiz hissediyordum.
Miha kaç Miha arkadaşlar.
Bazen öldüklerinde onlar için seviniyorduk.
Daha soramadım adam farklı, fark ettiniz mi?
Tedavi için etkili bir ilaç olmadığından Caroline gibi doktorlara göre sayıları gittikçe artan hastalar mahkumları gibiydiler.
Bakalım dur bir bakalım. Gitme ya. Oradan gitme ya. Oradan önünden çıkacak. Kanka oradan geliyordu ya.
Onlardan biri de Jerry Patterson'dı.
İçeri geçer misin?
Tüm olasılıklara rağmen hayatta kalabilmeyi başarmıştı.
Neyse. Aha. Oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç.
Aman tanrım.
Kaç kanka kaç kanka kaç kaç.
Bu çok sevindirici.
Ah
Üzgünüm,
Arkandan geliyor.
hayatım.
duygusallaştım.
Arkandan geliyor kanka.
Hayatım.
Birbirlerini yıllardır görmüyorlar ama anıları hala çok canlı.
Gerçekten harika görünüyorsun.
Sen de öyle.
Hemen bir bölmeye yerleştirilmiştim. Perde aralandı ve içeri sen girdin.
Hayır.
Sonuçlarımı getirmiştin. HIV pozitif çıkmıştı ve dedin ki hastaneye yatırılacaktım ve sen çok açık konuşacağım dedin.
Lütfen ay ya.
Açık açık söyle dedim ve sen de 2 yıl dedin.
Gelme. Tamam biliyorum, gelme.
Bir 28 yıl sonra işte buradayız.
Adam oyalıyor şu anda.
Beraber çay içiyoruz.
Oyalarsa kazanır böyle yapa yapa.
Biliyor.
Bu açıkçası inanılmaz bir duygu.
Ama ölüyor. Yarabbim bu adam nasıl bir şeymiş?
Harika değil mi? Yani bu inanılmaz bir şey.
Başına al ya artık, bıktım lan.
Üstesinden gelmene çok sevindim.
Al.
Evet, kesinlikle.
Al artık şunu.
Ah Tanrım.
Öldür artık şunu.
Çok gençsin.
Öldür lan öldür.
Kaç yaşındasın?
Öldürsene.
İnanamıyorum.
28.
Bir saat orada kişiyi öldürmeyin.
Jerry gibi genç erkekler için semptomlar yıkıcı oluyordu.
Şey bitti.
Bağışıklık sistemim çöküyordu.
Innocent League.
Cildimde ortaya çıkan lezyonlar Kaposi sarkomu diye bir deri kanseri türüydü.
O kadar. Böyle bir şey olamaz.
Açıkçası çok rahatsız ediciydi.
Beni kendi kesti galiba hatırlıyorsam.
Parmaklardaki siğiller tümörlerdi.
Evet.
Yok, ben
Ve
Evet. Tabii hepsinin görünümü korkunçtu çünkü gibiydiler.
Benim gönlümde sen varsın.
Tabii sıskalık da yüzünü etkilemişti.
Senin gönlünde kim
Bilirsin atrofi.
Evet, evet, o kadar çöküyorlardı ki aklınızdan geçen şey neden hala yaşıyor?
varsa. Benim de gönlümde sen varsın. Benim de gönlümde sen
Haklı tarafları.
Kabuk onlar. Hayır, pis onlar.
varsın.
Ancak 90'ların sonunda her şey değişmek üzereydi.
Ya.
Bilim insanları HIV'ye karşı ilk etkili tedaviyi keşfetti. Ve Jerry ilk deneyenlerden biri olabilecek kadar hayatta kalmayı başardı.
Aniden işe yarayan
Evet, oyunun biraz kasıyor olabilir, internet sorunlar. Zıppa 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 zıppa.
Sen bizim canımızsın. Senin paranı pulunu biz koyacağız.
Dedemden miras kaldı eve duyunca bir sevindik, bir sevindik hiç sorma.
Allah Allah, ben burada kalıyorum.
İki sandık mermi yaptık sevincimizden.
Aktivite.
Ha böyle.
Beni artık burada öldüremezler arkadaşlar.
Ha?
Ben burada aktivite.
Sana kadın canı belirli. Aa, şöyle.
Bak şimdi.
Düğünü değil, işinizi başarınca geçirdim.
Kapat onun ışığını anne.
Kapsüldeyim ha beni. Aa, ben de.
Uy benim güzel kızım.
Şimdi arkadaşlar ben kandırma yapacağım.
O salak herif bayıldı kalkma. Seni boşatacağım.
Zaten evli sayılmaz ki. Bana elini bile sürmedi. Düğünden sonra eve bile gelmedi.
Ya bir dakika, bir dakika, onun ben de ya.
Ne dedin, ne dedin?
Getir.
Ha bu dedi mi bize hakaret?
Arkadaşlar böyle.
Getir.
O herif size hemen eve getireceğim.
Bir dakika arkadaşlar.
Önce dövelim biraz akıllansın, sonra eve götürürüz.
Böyle olacağım arkadaşlar.
Hayır.
Siz izlersiniz.
Önce boşatalım, sonra dövelim.
Bana kalırsa önce temizleyelim, sonra boşatırız.
İsmail, gene kafan çalışmıyor.
Bana mı dedin?
Sana dedim.
Ne dedin?
Kafan çalışmıyor dedim.
Kime dedi? Bir porsiyon daha Zühtü Usta.
Hızlı yıka, ne yapacağım şeyler.
Hazır abi. Buyur abi.
Evet, kazandık arkadaşlar galiba, siz izlerseniz ve görürsünüz.
Sen ateşin köfte attılar, ben doymadım.
Olur.
Videomuza like ve aa, ben ölmüşüm.
Arkadaş sen köfte almışsın. Bu kadar dövizdir o. Ne oldu?
Nasıl öldüm lan ben?
Ne istiyorum ulan? Bu çiviler. Köfte çivisi herhalde.
Aa, beni öldürmüş.
Köftede çiviyi yakalayana bir şişe gazoz hediye ediyorlar.
Aa, ne oldu lan? Gitti lan bir anda. Adam görünmezlik şeyi almış. Bak şimdi tekrardan gelecek. Bir. Aa bak. Oha lan. Aa, adam oldu lan. Sen nasıl bir şeysin?
Aslanım, gel de amca bir tane kucaklasın seni.
Bir şeysin öyle. Kardeşim kaç hadi. Aa, sen kaçarsın.
Biz sensiz yapabilir miyiz?
Kaç kaç kaç.
Vallahi ne kadar özledik bilemezsin.
Kaç kardeşim, kaç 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 kaç.
Oh!
Özlemişim özlemişim özlemişim.
Bu adet çok niye çalışıyor koçum?
Kardeşim sen niye oradan kaç?
Çalışan demir paslanmaz demez miydin sen?
Hoppasın, gitme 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 gitme.
Vazgeçtim artık, söylemeyeceğim.
Sen atla
Karına vagonla para kalmış, tebrik ederiz.
Bana ne? Ben eve gitmiyorum ki. Galiba boşanacağız. Deli misin lan? Boşanırsan gebertiriz seni.
Var mı lan böyle keleklik? Hadi yürü eve!
Allah, deli yürek. Deli yürek vs Kötü yürek.
En iyisi Olmaz, öldürürsek söveriz, birimiz dövsün, birimiz de öldür.
Wow. İlk kez bir victory görüyoruz arkadaşlar.
Evet haklı.
Hello.
Biriniz dövün, biriniz de öldürün.
Hello.
Mutlaka öldürelim onu. İsterseniz öldürmeyin. Niye elinizi kana bulayacaksınız?
Şey var.
Eşek sudan gelinceye kadar dövün devam edin.
Hadi yine kaybettik.
Değil mi?
Yine yine yine.
Doğru konuşar.
Yine kaybettik yine.
Burada mı dövelim yoksa dışarıda mı?
Bir kere Victory almak istiyorum ya.
Fazla gürültü yapmayacaksanız burada dövün.
Bir beni şerif ya da katil yaptı, Victor alayım ya.
Peki ama kimi döveceksiniz?
Victor alayım ben.
Seni de.
Victor arkadaşlar.
Beni mi?
Arkadaşlar benim izleyen istedim. Benim profilime ya da grubuma katılmayı asla unutmayın. Gözüm böyle havalara uçarım, gözümün üstünde giderim.
Hep bizim görevimiz olacaksın. Ailede biriyle evlendireceğiz.
Vay de bıdı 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 bıdı.
Başkasıyla evlenmem ben.
Oh.
Kocamı seviyorum.
Seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Bana ver. Aa, şerif verdi.
Duydunuz mu? Beni seviyor işte.
Şerif verdi.
Zaten bana kızlar aşık olurlar.
Nasıl şerif verir ya? Ben şerif olmak istemiyordum ama.
Bu zavallı da birden çarpı verdi.
Bak yanıma gelenler.
Havama. Boşanmazsan dilim dilim keseceğim seni.
Arkadaşlar ben şu adamdan korktum biraz.
Öldüreceğim.
Bana doğru gelenler var.
Boşanacak mısın ulan? Boşanmayacağım ulan.
Atiye sesini kısar mısın?
Düşüneyim.
Yoksa telefonu eline alırım.
Mesela boşansam bizimkiler öldürecek. O zaman ne lazım?
Boşanmasam.
Boşanmamak lazım. O zaman da ötekiler öldürecek. Hı.
Ay niye davet mi bekliyorsunuz? Yemek yesenize.
Buldum. Hı.
Çınar.
Hadi bakalım.
Atiye. Hadi gelin bakalım.
Şimdi hem boşanırım hem boşanmam.
Yiyin şu meyvenizi.
Ne olur o zaman?
Hadi aşkım. Çınar hadi anneciğim.
Hem ölürüm hem ölmem.
Mutlu yemiyor musun? Mutlu. Atiye. Meyve ye.
Evet, olmadı.
Meyve ye. Greyfurt.
Kardeşim, bu işin sonunda
Greyfurt. Hadi bakalım.
Nasıl kısıyorum?
ölmek yok mu?
Greyfurt.
Ha, kim ölecek?
Avuç.
Ben.
Kardeşim özür dilerim ya.
Bak elmaların tadı çok güzel. Portakalın tadı çok güzel.
Kimmiş katil göreceğim şimdi.
Kumar oynarım akşam.
Bir elma yiyelim.
Çift gelirse boşanmayarak ölürüm. Tek gelirse boşanarak ölürüm.
Evet, birini kestim. Ankara Urfa.
Elma çok güzelmiş.
Urfa'dan güveniyorum.
Evet, elmaları pazardan aldım. Hocam.
Bak her yerden kıl çıkıyor. Allah aşkına saçı kaş kıl şeyin bir tarayıp durma etrafta.
Evet.
Hadi.
Abone ve like.
Atiye. Yiyor musun? Çınar yiyorsun tamam. Şey sesi de güzel değil ya. Ama şirin üstüne yok adamın.
382, 383, 384, 385, 386, 387. Ses.
Bu köfteleri niye harcadın bana?
Tek gelirse boşanacağım demiştim. Tek geldi.
Biraz daha sabredemez misin?
Ben sabretmesine sabrederim ama onlar acele ediyorlar.
Onlar kim?
Bizimkilerle sizinkiler. Ama üzülme.
Buraya girin kanka.
Gençsin. Çabuk unutursun beni. Sende kabahat yok ki. Herkes aşık olur bana.
Bunda mı çaldı?
Tabii sen de hemen kapıldın havama.
Kapıldığım falan yok. Boşanırsak bizimkiler başka biriyle evlendirecekler de ondan.
Ne demek yani?
Olur, son turumuza giriyoruz.
Beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Esas ben seni sevmiyorum. Boşanacağız.
Ben gidiyorum arkadaşlar. İyi değil. Hayır ya, şuna bak.
Evet, greyfurt da koyuyorum. Yemek isteyen.
Yemek istemiyorum ya. Sana ne? Pilo ne? Anne artık koronadan dolayı bakar mısın bir?
Al aşkım, al.
Bakar mısın anne?
Greyfurt.
Bana bakar mısın anne?
Onu bırak.
Anne koronadan dolayı bak oyuna bir yere basacağımız zaman eldiven çıkıyor artık.
Bir yuva yıkıyor bu yuvanın temeli sağlam değil. Sağlamlaştıralım arkadaş.
Kimse de sen eldiven kullanacak.
Hiç mi Allah korkusu yok sende?
De eli adım yok der.
Bizi Bize diyor, biz
Gel sana dökeyim annem, tuz kurban olayım. Dur dur.
Kurban olduğum yarası.
Getir kabuğunu soyayım da biraz.
biz de pastırma gibi ince ince koyarız.
Aşkım ay tuz da dökülecekmiş. Ne oldu? Ne oldu? Öldün mü?
Hı hı.
Bir şey olmaz anne. Biz bir ölür, bin ölür, bir ölür, bin diriliriz. Değil mi Atiye? Nasıl güzel soydum lan. Şu kısmı olur.
Şuna. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz diyor. Bye bye.
Durun kavga etmeyin ya. Siz mi boşanacaksınız yoksa biz mi? Biz boşanacağız.
Bye bye.